Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle harika bir kurabiye tarifi paylaşacağım. Lütfen tarife geçmeden önce kanalıma abone olmayı unutmayın. İlk önce oda sıcaklığındaki tereyağı veya margarini yoğurma kabına alalım. Üzerine sıvı yağ ve yumurta ekleyip elimizle biraz yoğuralım. Daha sonra pudra şekeri, kabartma tozu, fındık tozu ve unu ekleyip yumuşak bir hamur elde edelim. Ölçüleri aşağı açıklamalar kısmına yazdım. Oradan bakabilirsiniz. Hamurdan ceviz büyüklüğünde parçalar koparıp yuvarlayalım. Önce yumurta akına, sonra fındık kırığına bulayıp tepsiye dizelim. Üzerine çukur açalım. Açtığımız çukurların içine göz kararı marmelattan ekleyelim. Önceden ısıtılmış 160 derece fırında pişirelim.
Soğuyan kurabiyeleri beyaz çikolatayla süsleyin. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bizi izlediğiniz için teşekkürler.